Kadromuz otuz kişi olacak. Ee, on sekiz Mayıs'ta Antalya'da kampa giriyoruz. yirmi yedi ve otuz bir Mayıs'ta iki hazırlık maçı yapacağız. üç Haziran'da da Almanya'da bir hazırlık maçı yapıp on Haziran'da Roma'ya gideceğiz. on bir Haziran'da maç yapıyoruz. Ondan sonra Azerbaycan'a gidiyoruz. Azerbaycan'da da iki müsabakayı Galler ve e, İsviçre'yi yapacağız. Grup maçları tamamlayacağız. Herkesten destek istiyorum. Oyuncularımızı birlikte motive edelim. Ortak hayallerimizi unutmayalım. Kalplerimizde de ortak ritim olsun istiyorum. Aynı heyecanı yaşayalım. İnatçıyız, kenetlendik. Umudumuzu asla kaybetmeden yarışacağız. Birlik olup ortak hayaller kurduğumuzda her şeyi başardığımızı gösterdik. Tekrarlayalım. Hiçbir zaman yalnız olmayacağız. Taraftarımız az olabilir, hiç olmayabilir ama onların duygularının bizde olduğunu biliyorum. Yüreğimizdeki umutla da e, yarışacağız. Çünkü o umut bizi asla yalnız bırakmayacak. Kurduğumuz bu hayallerle buraya geldik. Hayallerimizi gerçekleştirerek buraya geldik. Ee, insanlarımız her alanda en iyisine layık. Biz de görevimiz futbol alanında en iyisini yapmak için çalışacak. Gurur duyacak davranışlar ve oyun peşinde olacağımızı herkes bizden beklesin. Fair play önceliğimiz olacak. Güzel oyun göstereceğiz. Gruptan çıkmak ve daha yukarı çıkabilmek için de olağanüstü gayretimiz olacaktır. Ben bu ön bilgileri verdikten sonra takımları saymadan isimleri sayayım. Yani zaten biliyorsunuz ama ben direkt olarak sadece isimleri sayayım. otuz oyuncumuz var şu anda. Kalecileri olarak Mert Günok, Uğurcan Çakır, Altay Bayındır, Gökhan Akkan. Defansta Zeki Çelik, Mert Müldür, Merih Demiral, Ozan Kabak, Çağlar Söyüncü, Kaan Ayhan, Umut Meraş, Rıdvan Yılmaz. Orta sahada Mahmut Tekdemir, Okay Yokuşlu, Taylan Antalyalı, Dorukhan Toköz, Ozan Tufan, Orkun Kökçü, Yusuf Yazıcı, İrfan Can Kahveci, Hakan Çalhanoğlu. Hücumda forvette Cengiz Ünder, Efecan Karacan, Halil Akbunar, Abdülkadir Ömür, Kerem Aktürkoğlu, Burak Yılmaz, Enes Ünal, Kenan Karaman, Halil İbrahim Dervişoğlu. Burada da gördüğünüz gibi otuz kişilik bir kadromuz var. Ee, ayrıca Ümit Millimizin, Ümit Millilerimizin iki Haziran'da Ukrayna ile bir hazırlık maçı var. Olağanüstü durumda da oradan da oyuncu alacağımızı biliyoruz. Ama bu otuz oyuncu e, bir Haziran'da yirmi altı olarak açıklanacak. Yani yirmi altı kişiyi açıklamak durumundayız bir Haziran'da. bir Haziran'dan on bir Haziran'a kadar, yani İtalya'daki, Roma'daki İtalya maçına kadar olağanüstü bir durum, hastalık ve sakatlık olursa sınırsız bir değişme hakkımız da var.